Üretim bandı raporunu açtığınızda, Google Drive'ın içine koyduğunuzda ya da Excel'de açtığınızda böyle bir tabloyla karşılaşacaksınız. Ben satıcı üretim bandı raporu, yani portföy görüşmelerinizi girdiğinizi varsayıyorum bugünkü örnekte. Diyelim ki bugün bir randevuya gittiniz. 13 Ağustos 2021. Umuyorum ki mal sahibinin adını soyadını öğrendiniz. Ali Kara olmuş olsun. Adresi Akın Sokak, Mehtap Apartmanı olmayan bir adres yazalım. Daire 2 diyelim. İhtiyaç analizi formunun sol üst köşesine her zaman mal sahibinin adını, soyadını, evin adresini, o günün tarihini ve mal sahibinin e-mail adresini yazmanızı öneririm. İhtiyaç analizi formunun üzerinde. Info yazan bölüme evle ilgili böyle can alıcı bilgiler yazabilirsiniz. 4+1, geniş salonlu gibi. Bu notlar bölümü mal sahibi ile ilgili yaptığınız ihtiyaç analizinden ortaya çıkan en can alıcı yerler. Çünkü yaklaşık bir 35-40 dakikalık ihtiyaç analizinde mal sahibinin artık evi neden sattığını, sattıktan sonra nereye taşınacağını, evi aklında satmayı düşündüğü bir fiyat olup olmadığını, evin en beğendiği özelliklerini, o semtle ilgili en beğendiği özelliklerini, aşağı yukarı yani evle ve kişiyle ilgili epey bir bilgi edinmiş olacaksınız. Bu 35-40 dakikalık ihtiyaç analizlerinde de bazen mal sahipleri gerçekten ilk 2-3 dakikada açılmadığı, vermediği bilgileri o sohbetin büyüsüyle, sorulan soruların büyüsüyle, kendinden bahsetmenin verdiği açılmayla ve güvenle bazen çok duygusal, normalde söylemeyeceği şeyleri, bilgileri de vermeye başladıklarını göreceksiniz. Mesela bu kişi evini neden satmak istiyor olsun? Diyelim ki kızı üniversiteden 3 ay sonra mezun olacak ve İzmir'e taşınacaklar. Bu kişinin sıcak noktası bu olmuş olsun. Notları buraya yazmanın şöyle bir önemi var. Her gittiğiniz randevuyu buraya kayıt altına alacağınız için 10 randevu sonra, 20 randevu sonra, 40 randevu sonra Ali Kara ile ilgili yeni bir randevu yapmanız icap ettiğinde o kişiyi ilk gittiğiniz tarihi, evinin nasıl bir ev olduğunu ve bu notları sorabilirsiniz. Aklınızda tutabilirsiniz. Ya da ihtiyaç analizi yaptığınız kişi diyebilir ki sohbet esnasında işte çok yakınım hasta, işte 2 gün sonra ameliyat olacak, aklımda o var diye bir şey söylediğinde buraya sonraki adımı hemen şunu yazabilirsiniz. 16 Ağustos'ta ara ve ameliyat olan yakınının Durumunu sor. Dikkat ederseniz bu sonraki adımlar gerçekten kolay bonus kazanmak için, aslında ilişkiyi sürdürebilmek için, uzun vadeli ilişkiler inşa edebilmek için çok önemli. Başta bunu gerçekten bonus olarak görebilirsiniz. Ama belli bir zaman sonra mal sahiplerinin özel hayatlarıyla, yakın çevreleriyle, duygularıyla, hisleriyle, sorduğunuz sorular aracılığıyla bir bağ kurmaya başladıktan sonra gerçekten bu kişilerle ilgili ciddi bir bağ kurmaya başladığınızı göreceksiniz. O kişilere yardım etmek için orada olduğunuzu hissettiğiniz andan itibaren de o kişinin ömür boyu emlak danışmanı olacaksınız ve sizi başka insanlara da ömür boyu umuyorum ki tavsiye edecek. Bu toplantıdan sonra eğer 10 puan verdiyseniz bu portföyü, Ali Kara'nın Mehtap Sokak'taki portföyünü aldınız. Yani imzayı aldınız demektir. Ama buraya 9 puan verirseniz ben bu kişiye bir kere daha dokunursam, yani sonraki adımda KRB yapmak olsun. 14 Ağustos'ta. Yani dediniz ki ben bu kişiyle 13 Ağustos'ta görüştüm. Kapanışımı yaptım. Kapanış portföy almak da olabilir. Ertesi güne, 3 gün sonraya, bir hafta sonraya yeni bir randevu almak da olabilir. Kapanışımı yaptım. Bir sonraki güne randevumu aldım. Ben bu kişiye KRB raporumu sunduktan sonra ben ondan portföy alırım diyorsanız buna 9 verirsiniz. Bazen buna 8 puan verebilirsiniz. 2 dokunuşla ben bu portföyü alırım diye. Dikkat ederseniz şu sağ tarafta da ben buraya 10 puan verince bakın kaç tane 10 oldu. Diyelim ki ikinci randevu da 10, 2 tane 10 oldu. Buraya 9 yazarsam, buraya 9 yazarsam, buraya 9 yazarsam 3 tane 9 olduğunu, 8'leri, 7'leri hepsini bu tarafta sayıyor. Bunu da şöyle kullanacaksınız. İşinize çok fayda sağlayacak bu. Diyelim ki Ağustos ayında 10 randevuya gitmek ve 5 tane portföy alma hedefiniz var. Ağustos ayında baktınız ayın 28'i geldi. 10 kişiyle, 10 yeni kişiyle görüştünüz. Ama aldığınız portföy sayısında diyelim ki 2 tane eksiğiniz var. Hedefinizi tutturmak için 2 portföy daha almak zorundasınız. Ne yapacaksınız? O zaman bu listeden hemen 9'lara bakacaksınız. Burada diyor ki 3 tane 9 varmış. O zaman listeden 9'ları bulacağız. 9 ne demekti? Bir kere daha dokunursam ben bu kişiden portföy alırım. O zaman puanı 9 olan Emine Hanım'a, puanı 9 olan Mehmet Bey'e, puanı 9 olan Ayşe Hanım'a tekrar bir randevuya gidip o kişinin sıcak noktaları ile ilgili, notları ile ilgili zaten bilgi sahibisiniz. Sohbeti tekrar oradan açıp portföyü almak için bir yaklaşımda bulunabilirsiniz. Bu üretim bandı raporunun size uğur getirmesini, şans getirmesini diliyorum. Aşağı kısımlara da aramalarınızı, alıcılarınızı, müteahhitlerinizi istediğiniz kadar bu dosyayı çoğaltıp alt kısımlara da koyabilirsiniz. Görüşmek üzere.